İHH Suriye çalışmaları kapsamında Suriye'nin Elbap şehrine bağlı Şibeyran bölgesindeyiz. Burada insan yaşamı için temel ihtiyaçlardan olan su dağıtıyoruz. Savaştan kaçıp buraya sığınan her aileye şu an haftalık 1 ton su dağıtıyoruz. Yazın gelmesiyle giderek su ihtiyacı artmakta. Bu konuda bağışlarınızı beklemekteyiz. Allah şimdiden sizlerden razı olsun.
نحن نتشكر منظمة İHH على تقديم المي، والله يكتر خيرهم والله يرزقهم. نتمنى انه يضلوا يدعمونا في المي، لاني عماله الله بعلم في حالتنا وعنا يتامى.